Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PUBG Mobile'da kuzenimle teke tek atacağız. Teke tek değil aslında arkadaşlar. Yanımda kardeşim var. Kardeşimle ikimiz olacağız. Kuzenim de tek olacak. Bu şekilde yapacağız. İlk önce haritamız Georgopol'dan geçiyor. Biz School'u atlayalım. Mustafa da Georgopol'u atlasın. Evet, hemen başladık. Evet arkadaşlar, kuzenim Georgopol'a gitti. Biz de kardeşimle beraber School'u atladık arkadaşlar. Hemen şu şekilde inelim. Hop, çanta. Çantayı alamadım. AKM bulduk. Çok güzel. Tabanca, enerji içeceği. Seviye 2 çanta. Kaskımız. Arkadaşlar teke tek attığımız videoları çok seviyorsunuz. O yüzden teke tek atmaya tekrardan başladık. Hemen aşağı inelim. Ben aşağı katı lootlarken. <clears throat> Evet, kiti aldık. Holo çok güzel. Şunda ne varmış AK'de? Lazer var AK'de. Şu an çift AKM oldu. AKM bir tane silah bulalım. Hemen değiştirelim. Kime sıkıyorsun? Evet, AK'nin yerine UMP'ye geçelim. Kit çok güzel. Bir M4 aslında çok güzel olacak da M4'ü bulamadık. Sen daha çatıda mısın zaten?
Evet.
Ha, yanlışlıkla sıktım.
Mustafa abim yapamaz.
Yok, o Georgopol'a gitti.
Evet.
Eminim.
Karşıma çıkarsa vuruyorum bak şu taraftar
Tamam Serkan.
Bir M4 çok güzel olacak da M4 bulamıyoruz. Abi hiçbir yerde M4 yok ya. Aha buldum. Bu MP'nin yerine M4'e geçelim. Şu mermilerimizi atalım. Müthiş abi, M4'ü de buldum. Holo da takılı. Serkan araba sesi duyarsan Mustafa gelmiş demektir, tamam mı? Ona göre hazırlıklı ol. Evet, seviye 2 yelek. Şöyle bir kar 98 aslında çok güzel olur. Belki Mustafa bulmuştur. O George ya. SKS buldum. AK'nin yerine SKS'yi alacağım. M4 mermim çok az. Ve bir de scope olması lazım. Aga be. Mermim azdı, yanlışlıkla sıktım. Hemen şu küçük kulübeye de bakalım. Yes, kitimi buldum. Kaç tane kitim var sende Serkan? İyi. Kırmızı alandayız, dışarı çıkma. Evet arkadaşlar, Rozhok'a geldik. Skull'un loot'unu bitirdik. Rozhok'a geldik. Şu anda çok tedirginiz çünkü kuzenimle karşılaşabiliriz diye. Çünkü mermim yok. M4 mermisi çok az arkadaşlar. Dikey tutamak, enerji içeceği. Hemen şuralara da bir bakalım. Sis bombası çok işimize yarayacaktır. En azından kardeşim falan bayılırsa. Şimdi şöyle gelelim. Bakalım. Ya abi yanlışlıkla sıkıyorum ya. Elim değiyor. Bir seviye 3 kasna, seviye 3 yelek bulsam müthiş bir şey olacak. Kar 98 bulayım bari en azından ya. Hemen şu karşıdaki evlere gidelim. Hatta şu üste mi çıksam? Yok, şuraya bakalım.
İnşallah M4 mermisini yaptıktan sonra gelir. Yoksa çok kötü olacak. M4 mermisi yok abi. Şunun yüzünü atalım. Yes, 30 tane M4 mermisi. Hatta şu Scar'ı alalım. Tekrar M4'ü aldığımızda evet, mermimiz olmuştur. Ama büyük ihtimalle yetersiz kalacaktır. 16 tanesini bırakalım. 5 tane de enerji içeceğimiz var. Yani yeter, 3 kitimiz var. Birazdan o da buraya gelir herhalde arkadaşlar. Hani bizim nereye atladığımızı bilmiyor. Şimdi ilk bakacağı yer School'dur. Çünkü School'a gider diye tahmin eder. Ben öyle tahmin ediyorum. Kuzenimi tanıyorsam öyle der. Baktık School'da yokuk. Lootlanmış oralar. Rozhok'a gelir. Rozhok'ta bulamazsa Tokilere varır belki. Aslında Georgopol alanda mı? Yok. Onun yaklaşmış olması lazım. Sakın dikkatli ol. Gelmiş olması lazım. Çünkü Georgopol'dan çıkmış olması lazım. Alan bu tarafa geldi. Abi benim bir tane Kar 98 bulmam lazım ya. Evet arkadaşlar, alanımız gelmiştir. Şimdi alanın içine doğru gideceğiz. Alan küçüldü. Yani buralarda bir yerlerde ama nerede? Şimdi haritaya bir bakalım. Farm'a mı gitsek? Farm'a gidelim arkadaşlar, alanın içine doğru. Bir tane Kar 98 bulsam çok güzel olacaktı ama Kar 98 bulamadık. Evet. Şimdi alana doğru gidelim. Tekrardan haritaya bir bakayım. Nitro'yu kullanmayalım. Şu karşıdaki evde duralım şimdilik. Biz de safe'deyiz zaten. Dikkatli olan burada olabilir.
Ben sabah yükseldi.
Şu molotofu alalım.
Çünkü o zaman bir aralar şey oldu. Ben orada kalıyordum ya.
Oradan aldım. Telefon alamadı. Adam 12 verdi. Beni de aldı. Oradan telefon alamadı.
Abi o değil de Kar 98 bulamadık. Bir Kar 98 bulsam müthiş olacaktı aslında.
Önce bulmuş.
Onun kesin M24'ü falan vardır.
Bak.
Benim de SKS'de lazer varmış. Şu 3x'i takalım. M4'ümüze geçiş yapalım. Şu karşıdaki araba da motor. Nerede acaba bu ya?
Bence o telefon kastı.
Evet arkadaşlar, bekledik bekledik gelmedi. Gidelim bakalım, biz dolanalım arabayla. Belki buluruz. Bulursak zaten tek yapacağımız şey arabadayken tarayacaksın, tamam mı? Etrafına bakar o. Şurada olabilir. Bir dakika, burada bir araba var.
Ve
Ama bu araba şey, yani kullanılmamış. Kar 98 bulursan söyle. Ama aynı eve niye giriyorum bir sürü ev varken? Ben de hemen şu yandaki eve bakayım. Varsa bir şeyler. O birazdan gelir.
abi sana hediyem var, gel ya.
Ne var? Ne buldun? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne? Kar 98 ver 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 ver. Al ben de sana SKS bırakayım. Kaç x'in var sende?
Sadece bulalım. Gözüme kadar 98 yani.
Tamam ama 3x var olsun. 3x'ten idare edeceğiz.
Ben de 3x'ten başkası yok. Sana
Hemen üst kata da bir bakalım.
Kar 98 bulursam bir tane daha bulursam bana.
Sonra alana gidelim. Tamam.
Ben buldum sana da.
Hadi gidelim buradan.
Karan
Dur bakayım, diğerinin benzini ne kadar? Diğerine bin. Bin. Arkadaşlar uçak geçiyor. Büyük ihtimalle o drop'a gidecektir. Ben de drop'un kenarlarında bir yerde duracağım. Büyük ihtimalle karşılaşacağız zaten. Evet, drop'a attı. Ama şuraya da bakacağız. Drop çok da önemli değil. Drop'a gidersek riske atmış oluruz arkadaşlar. Bir 4x bulsam çok güzel olur. Evet arkadaşlar, 8x buldum. Müthiş. 3x'i sana vereyim mi?
Aha ver abi.
Enemies ahead!
Burada. Şimdi ya işaretledim oraya ya, aman.
Nerede mi?
Gelsene benim yanıma.
Abi.
Ya gel yanıma gel işte. Aha şurada. Şu karşıya bir bakalım. Yok. M4 mermimiz yeterli herhalde. Yeter. Arkadaşlar o büyük ihtimalle şu anda drop'tadır. Drop'u almıştır. Belki bize bakıyordur köşelerde bir yerlerde. Hadi gidelim. Hadi. Hadi sana. Alanımız da belirlendi. Şimdi alanın içine doğru gidelim. Drop'un yanından geçeceğim. Tamam mı? Gözünü dört aç. Belki de geçmeye de bilirim drop'un yanından.
Almış drop'u. Almış, bin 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 bin. Arabaya bin. Çabuk bin. Burada bir yerde. Aha burada. Arabayı buraya koymuş.
Oh, AVM deniyor.
Evet. Kendini gösterme. Gördüm. Abi bayılttı. Çabuk gel, beni al. Beni al. Beni al.
Bana da atacak şimdi.
Ya gelsene.
Abi.
Serkan gelir misin?
Lan gözüküyorum kafama hep tek yiyeceğim şimdi.
AVM'si var arkadaşlar. Hemen canımızı basalım.
Hayır.
Sakın bak bayılma. Enerji bas, tamam mı? Bir iki tane enerji bas. Ben karşı tarafa geçeyim. Tamam sen oyala. Oyala bir dakika. Heh, oyala. Nerede?
Bak.
Şu evin arkasında mı?
Şu evin camında içinde bak. Bakıyor şu an bana.
Tamam.
Bakıyor. 8x bende olacak mı?
Evet.
Oo.
Bayıldın mı ya? Bekle geliyorum. Ben sana demedim sadece kendini göster diye.
Sen. Sakın bak. Giderken böyle zikzak
Yaklaştıydım o kadar da ya. Evet. Alanı bize verirse zaten müthiş. Evet. O gördüm. Yer değiştirmiş.
Gel oğlum lan nerede bu? Sonra da kaskın %1 canı kalmış. Kaskım gitti 5 kalmış. 5. Hepsi gitmiş kaskım. Kaskım kalmış.
Abi.
Aga be. Abi attığını vuruyor. Benim şimdi dürbün yerini, nişan ateş etme yerini değiştirmem lazım arkadaşlar. Şöyle açtığımızda şöyle sıkabileyim. Aynen. Kendini bir iki dakikalığına gösterme. Şurada benim... Sen mi hareket ediyorsun?
Oyalıyorum ama şu an kendimi bir gösteriyorum geliyor. Ondan sonra
Hı. Evet arkadaşlar, şunu da yapalım. Şu şekilde kaydetmem lazım. Sünürerek karşı tarafa geç. Gel şimdi.
Allah şimdi.
Gel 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 gel. Evet. Evet arkadaşlar, alanımız iyice daralmaya başladı ama hala göremiyoruz. Nereye gittiyse artık. Segan enerji bas. Enerjini fulle.
3 tane enerji
Tamam mı? Gel şimdi. Aa, öldü. Alanı öldü arkadaşlar. Abi ya, böyle bir şey mi var ya? Ya nasıl alanı ölebilirsin ki? Neyse arkadaşlar. Kazananımız belli olmadı ama olsun. Alan öldü. Yani kazanan biziz yani. Kusura bakma. Evet arkadaşlar, bugünlük bu videomuz bu kadardı. Daha fazla PUBG Mobile videolarının gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup ve videoya like atarsanız bana destek olursunuz. Bay bay.